Çocuklar ne yapıyor? Aa! Buranın hali ne böyle Efe?
Ben yapmadım. Emir kutuyu fırlattı.
Efe nasıl Emir kutuyu fırlattı?
Eline aldı. Böyle fırlattı. Bütün oyuncaklar dağıldı bir yere.
Ama bütün oyuncaklar yerlerde ya. Ağlayamazsın. Buraları sen dağıttın. Buraları topluyorsunuz hemen. Sen de o silahı bırakıyorsun. Buraları hemen topluyorsunuz Efe. Karışmıyorum. Kardeşinin gözüne ışık tutma Efe. Ver onu kardeşine, ağlamasın. Ver anneciğim, feneri ver istiyorsa. Feneri ver Efe. Efe'cim feneri ver istiyorsa kardeşin.
Bana ne ya, ben toplamayacağım.
Abi toplamadığına göre buradaki bütün görev sana kalıyor. Buraları pırıl pırıl istiyorum. Hiçbir oyuncak burada kalmayacak. İçeri gidiyorum, geldiğimde toplamış ol. Duydun mu beni? Emir sana diyorum. Anlaştık mı? Hadi bakalım topla buraları.
Galiba biri bana yardıma ihtiyacı var. Emir ne oldu? Buraları mı toplaman gerekiyor? Ben sana yardım ederim. Emir bak, her yeri temizledim. Şimdi benim gitmem lazım.
Bakalım topladılar mı? Aa, aferin Efe. Teşekkür ediyorum kardeşine yardım ettiğin için annem. Buraları toplamışsın.
Anne ben toplamadım.
Ey anneciğim.
Ben toplamadım.
Efe, bütün oyuncaklar orada toplanmış.
Ama ben toplamadım ki.
E, kim topladı buraları Efe?
Kesin bu.
Emir sen mi topladın anneciğim?
Çabuk konuşacaksın. Konuş.
Allah Allah, vurma anneciğim, kardeşine vurma. Emir sen mi topladın annem?
Bak yine sana sarık yapalım bununla.
Kim topladı hiç anlam veremedim. Sanki bana şaka yapıyorsunuz ama neyse.
Hayır, ben toplamadım.
Tamam, inanayım ama. Ne yapalım, inanacağım. Emir de toplamadığına eminim ama neyse.
Annem gelmeden biraz televizyon izleyeyim. Çok izlediğim için annem aslında bana kızıyor.
En sevdiğim bölümmüş.
Odasını toplamamış. Uyandığında bu odayı topla diyorum ya. Efe.
Eyvah, annem geliyor sanırım. Ben kapatmalıyım.
Anneciğim. Kahvaltını bitirdin mi? Televizyon açmadın değil mi? Anneciğim televizyon açmak yok biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Tamam aferin sakın. Bak ne güzel bitirmişsin kahvaltını. O fındıkların bitecek, sütün de bitecek.
Yani, yani hepsi karnımda zaten.
Hepsini bitir tamam mı Efe?
Hı hı.
Tamam anneciğim hadi ben birazdan gelip bakacağım sana.
Ya ben bu fındıkları yemek istemiyorum ki. Bir çare bulmalıyım. Buldum. Hmm, acaba nereye koysam? Hmm, acaba oraya mı koysam? Yok, orada da yer yok. Buldum. Dolabın içi. Acaba oraya mı koysam acaba? Yok yok, annem burada da görüyor. Acaba nereye koysam? Buldum. E burada da görünüyor. Ya nereye koyacağım acaba bunları ya? Buldum. Çok iyi sakladım. Yerime geçeyim.
Efe yedin mi annem fındıklarını? Tamam anneciğim tepsini hadi al götür bakalım. Mutfağa. Sütün bitti mi? Bir kontrol. Bakalım.
Evet.
Çok az kalmış. Bunu içemem. Aferin. Bitir. Bakalım. Evet bitti. Şimdi tepsiyi <laughs> götürüyorsun. Güçlendin mi? Bir bakayım kaslarına. Süt içtin annem.
Ne?
Güçlenmen lazım. Bakayım. Oo çok güçlenmişsin. Bir vur bakayım yere ayağını.
Ya.
Of çok iyi güçlenmişsin. Süt içince güçleniyorsun değil mi? Hadi götür bakalım o tepsiyi.
Oy.
Aferin. Hadi anneciğim.
Koydum.
Mutfağa götürüyorsun. Sessiz ol kardeşin uyuyor. Odanı topladın mı peki?
He.
Hayır, değil mi? Koş odanı topluyorsun hemen.
Burada çok dağınık. Ben burayı nasıl toplayacağım? Neyse topladım dedim.
Topladın mı annem?
Topladım.
Aferin, tamam hadi git şimdi. Efe, şu anda izin veriyorum. Birazcık çizgi film izleyebilirsin, tamam mı?
Tamam.
Ama sadece yarım saat, anlaştık mı?
Anlaştık.
Efe, ben şu topları toplayayım. Emir uyanmak üzere. Tamam mı?
Tamam anne. Eyvah, anne fındıkları görecek.
Şunu da çıkartalım. Aa, bu ne böyle? Efe, bu ne böyle? Hani fındıkları yemiştin? Anneciğim sen beni mi kandırdın? Ama yalan söyledin. Bu çok kötü bir şey. Efe, böyle yalan söylersen Pinokyo gibi burnun uzar Efe, biliyor musun?
Biliyorum.
Bence bilmiyorsun. Bu fındıkları hemen yiyorsun oğlum. Hemen. Aa, çok kızdım Efe. Annelere yalan söylenmez. Televizyonu da kapatıyorsun. Yasak sana. Çünkü yalan söylemek çok kötü bir şey. Anladın mı? Kapat televizyonu. Hala kapatmadın. Aferin. Bugünlük cezalısın. Televizyon yok sana. Fındıklarını bitir bakalım. Hiç hoşuma gitmedi bu durum.
Of, çıktı nasıl ya? Ben, ben televizyonu açayım. Bu en sevdiğim çizgi film.
Efe bitti mi? Efe? Çizgi filmi mi açtın sen? Efe! Kumandayı ver bakayım bana. Efe sen bana hep yalan söylüyorsun. Efe, çocuklar yalan söylediklerinde bak Pinokyo gibi burunları uzar. Cadı burnu gibi olur burnun. Korkmuyor musun hiç? Sakın bir daha yapma. Efe bugün hiç güzel şeyler yapmıyorsun. Gülme anneciğim. Çok kızgınım sana. Çabuk o fındıkları bitir Efe. Bakayım odasını topladı mı? Odamı da topladım demişti. Efe niye böyle şeyler yapıyorsun annem? Aa, dur bakalım Efe, ben sana şimdi sorarım.
Anne Burnum uzadı.
Ne oldu?
Burnum uzadı.
Ay! Aa, burnuna ne oldu senin böyle? Kulakların da uzamış Efe. Efe ne yaptın böyle? Çok yalan söyledin bana. Dedim sana yalan söyleme diye. Bak burnuna, elimden büyük burnun var. Upuzun Pinokyo burnu. Ne demiştim sana? Yalan söylersen burnun Pinokyo gibi uzar demiştim değil mi Efe? Bak. Şu anda yaptığından pişman mısın? Bir daha yapacak mısın? Sakın bir daha yapma. Birazcık oynamaya devam et. Biraz iyilik yap. Emin ol bir daha olmayacak. Ama sakın yalan da söyleme, tamam mı anne?
Hı hı.
Efe burnun bana doğru geliyor. Yürü git kardeşinle oyna hadi. Yürü. Baksana burnundan bir şey yapamıyorsun Efe. Merak etme, düzelecek. Bir daha yalan söylemezsen o düzelecek, tamam mı Efe?
Tamam.
Hadi biraz oyun oynayın. Siz geçecek o, merak etme. Çocuklar yalan söylememeli. Burunları Pinokyo gibi uzar böyle. Vardı şuradaki kremden süreyim. <laughs> Efe dur biraz krem süreyim geçsin annem, çabuk geçer. Şeffaf krem bu zaten. Hı. Gel bakalım. Hı. Tamam geçecek, tamam mı? Birazdan geçecek, hiç merak etme. Yalan söylersen bir daha çıkar ama biliyorsun değil mi? Sakın yalan söyleme. Heh. Efe geçti mi anneciğim? Efe! Anneciğim geçmiş. Bak.
Geçmiş.
Oley.
Kulağım geçmiş. Şimdi çabuk söyle.
Evet, kulağın da geçmiş.
Ya şimdi bu dönerse?
O dönmez çünkü o yalan söylemez bebek daha. Sen de bir daha yalan söylememelisin. Söylersen ne olacağını biliyorsun değil mi artık?
Yık.
Burnun uzar, kulakların kocaman kulak olur, kaba kulak gibi.
<laughs>
Sakın bir daha söyleme, tamam mı?
Anne çok pişmanım. Çok kötü bir şeymiş.
Değil mi anneciğim? Bir daha sakın yalan söyleme, tamam mı? Anlaştık mı? Sana güveneyim mi?
Evet.
Bu elle olur mu?
Evet.
<laughs>
Şimdi de yatma zamanı.
Hadi eğlenin bakalım.